Açığa satış, yatırımcının elinde olmayan bir menkul kıymeti ödünç alarak satması ve daha sonra aynı menkul kıymeti geri alarak ödünç aldığı kuruma iade etmesi işlemidir. Bu işlem genellikle fiyatların düşeceği beklentisiyle yapılır. Yatırımcı, fiyatlar düştüğünde daha düşük fiyattan alım yaparak kar elde etmeyi amaçlar. Açığa satış yapmak için öncelikle bir aracı kurumda yatırım hesabı açmak gerekir. Bu hesap üzerinden açığa satış yapılacak menkul kıymetler belirlenir ve bu menkul kıymetlerin ödünç alınabileceği bir kurumla anlaşılır. İşlem sırasında ödünç alınan menkul kıymetler piyasa fiyatından satılır. Fiyatlar düştüğünde ise yatırımcı aynı menkul kıymetleri daha düşük bir fiyattan satın alarak ödünç aldığı kuruma iade eder. Açığa satış işlemi yüksek risk içerir ve genellikle deneyimli yatırımcılar tarafından tercih edilir. Bu nedenle yatırımcıların bu tür işlemleri yapmadan önce piyasa koşullarını dikkatle değerlendirmeleri ve riskleri göz önünde bulundurmaları önemlidir.